ويخشون.
Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, Kadir Gecesi ile ilgili açıklamalarda bulundu, vatandaşlara çağrı yaptı.
Ümmeti olmakla iftihar duyduğumuz
Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi sekiz Mayıs Cumartesi günü idrak edilecek. İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, Kadir Gecesi ile ilgili bilgiler verdi.
Ayların sultanı Ramazan oldu ve Ramazan geceleri Kur'an geceleri oldu. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah Kadir Suresinde biz onu bir mübarek gecede, Kadir gecesinde, Kadir kıymet gecesinde indirdik buyurmakta. O Kadir gecesinin ne olduğunu sen nereden bilirsin? Bilemezsin. O gece bin aydan daha hayırlıdır. Bin ay yaklaşık seksen üç yıl dört aya tekabül ediyor. Yani bir ömre bedel.
Kadir Gecesi'nin en önemli mesajı selamdır diyen Müftü Demirtaş şunları kaydetti.
Kadir Gecesi'nin en büyük mesajı selamdır. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Yani barıştır. İnsanın kendisiyle, Rabbisiyle, diğer insanlarla, çevresiyle ve tüm tabiatla, evrenle barışık bir halde yaşaması anlamına gelir. Bu barış içerisinde yaşamanın değerlerini, ilkelerini Kur'an-ı Azimüşşan bizlere vermektedir.
Kadir Gecesi'nde bol bol dua edilmeli, Kur'an-ı Kerim okunmalı.
Bu geceye ulaşıldığında dua edilmesini bizlere salık buyuruyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ey Rabbim, sen affı seversin çünkü kerimsin, rahimsin, beni affeyle diye dua edeceğiz. Ve bu gece Kur'an'la bağlantımızı yeniden kontrol edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in okumasını bilmemiz lazım. Manasına doğru yönelme, yönelmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bu anlamda Kur'an'la olan ilişkimizi de gözden geçirdiğimiz takdirde
Yatsı namazının camilerde kılınabileceğini söyleyen Demirtaş, İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik etti.
kardeşlerimiz bulundukları camiye namaz vakitlerinde olduğu gibi gidebilirler. Camilerimizde bu anlamda yatsı namazını hep birlikte eda edeceğiz. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Dualar edeceğiz inşallah. Tüm değerli kardeşlerimizin mübarek Kadir Gecesi'ni şimdiden canı gönülden tebrik ediyorum.